Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, finans piyasalarının merakla beklediği iki bin yirmi altı yılına ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Habertürk ekranlarında konuşan Memiş, gümüşün iki bin yirmi beşteki güçlü performansına dikkat çekerken, gram altın için tarihi zirveler öngördü. Gelişen jeopolitik riskler ve küresel ekonomik belirsizlikler nedeniyle iki bin yirmi altının altın ve gümüş için yüksek oynaklık içeren bir yıl olacağını belirtti. Elinde bir gram bile olan dikkatli olmalı diyen Memiş, uzun vadede gram altının on bin T L'yi aşabileceğini söyledi. Memiş'e göre iki bin yirmi beş yılı, gümüş yatırımcısının yüzünü güldüren bir dönem oldu. Özellikle sanayi kullanımının artması ve fiziki talebin yükselmesiyle birlikte gümüş fiyatlarında sert yükselişler yaşandı. Altın, gümüş rasyosunun yıl boyunca yüz ondan yetmiş iki seviyelerine kadar gerilemesi, bu yükselişi destekleyen en önemli faktörlerden biri olarak gösterildi. Gümüş, ons bazında elli dokuz doların, gram bazında ise seksen liranın üzerine çıkarak yılın kazandıran yatırım aracı oldu. İslam Memiş, gümüşün ani yükselişinin ardından yatırımcıların temkinli davranması gerektiğini vurguladı. Bu seviyelerden gümüş almak teknik olarak riskli olabilir diyen Memiş, özellikle altın-gümüş rasyosunun yeniden yükselmesini beklediğini belirtti. Volatil yapısı nedeniyle gümüşte sert düzeltmelerin mümkün olduğunu söyleyen Memiş, gümüş hızlı çıkar, aynı hızla geri çekilebilir. Sabırsız yatırımcı zarar eder dedi. iki bin yirmi altı yılı için manipülasyon yılı ifadesini kullanan Memiş, yatırımcılara dalgalanmalara karşı hazırlıklı olmaları uyarısında bulundu. Ons altın için üç bin sekiz yüz dört bin sekiz yüz dolar arası geniş bir bant öngördüğünü dile getiren uzman isim, barış ortamında dört bin dolar altı, gerilimde dört bin beş yüz dolar üstü mümkün dedi. İç piyasada gram altın için yıl sonu tahminini ise beş bin yedi yüz elli altı bin Türk lirası aralığı olarak güncelledi. Özellikle işçilik maliyetlerindeki düşüşün gram altını sabit tuttuğunu ifade etti. En dikkat çeken açıklamalardan biri ise uzun vadeli gram altın hedefiydi. İlk etapta sekiz bin Türk lirası, ardından jeopolitik risklerin artması halinde on bin Türk lirası seviyesinin görülebileceğini ifade eden Memiş, yatırımcıların fiyattan çok miktara odaklanmaları gerektiğini vurguladı. Altın beş bin mi, altı bin mi oldu diye bakmayın. Önemli olan elinizdeki on gramı yirmi grama çıkarabilmek diyerek yatırım stratejilerinde sabır ve planlı hareketin önemini hatırlattı. İslam Memiş, altını olan vatandaşlara ikiye ayrılmış bir strateji önerdi. Nakit ihtiyacı olanlar için beş bin yedi yüz elli altı bin Türk lirası aralığı satış fırsatı olarak değerlendirildi. Ancak düğün, araç ya da ticaret planı olmayan yatırımcılara altını elinizde tutun, bekleyen kazanacak tavsiyesi verildi. Panik satışlardan kaçınılması gerektiğini belirten Memiş, fiyat değil, sabır kazandırır diyerek yatırımcılara soğukkanlılık çağrısı yaptı. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, iki bin yirmi beşin değerli metal kazananının gümüş olduğunu belirterek iki bin yirmi altıda altın fiyatlarının geniş bant aralığında sert dalgalanmaya açık olacağını söyledi.
Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, iki bin yirmi beşin gümüş açısından tarihsel zirvelerle kapandığını, iki bin yirmi altı yılının ise hem altın hem gümüşte yüksek oynaklığın öne çıkacağı bir dönem olacağını söyledi. Habertürk T V'ye değerlendirmelerde bulunan Memiş, yılbaşında yaptıkları promeksiyonlarda gümüşün altına göre daha güçlü seyredeceğini öngördüklerini hatırlatarak, altın-gümüş rasyosunun yüz ondan yetmiş iki seviyelerine kadar düşmesi ve fiziki talep patlaması gümüşü yılın şampiyonu yaptı, dedi. Memiş'e göre gümüşün son çeyrekte rekorlar kırmasının ardında iki kritik başlık var. Ö güneş paneli üretiminde artan kullanım. E-tıp alanında gümüşün mikrop ayırıcı özelliği nedeniyle yükselen talep. Ons gümüş elli dokuz doların, gram fiyatı ise seksen liranın üzerine çıkarak yeni zirveleri gördü. Ancak Memiş, bu seviyelerin sağlıklı alım noktası olmadığı görüşünde. Teknik düzeltmeler gelmeden bu fiyatlardan gümüş alınmasını tavsiye etmem. Rasyonun yeniden yükselmesi ve onsun destek bölgesine çekilmesi gerekiyor. Volatilitesi yüksek bir emtia olan gümüşe ilişkin Memiş, kısa sürede sert düşüşlerin de mümkün olduğuna işaret ederek yatırımcıya sabır tavsiyesinde bulundu. Gold piyasasını iki bin yirmi altıda bekleyen senaryoları değerlendiren Memiş, ons altında üç bin sekiz yüz dört bin sekiz yüz dolar aralığında geniş ve sert hareketlerin görülebileceğini söyledi. Gerilimin azaldığı bir jeopolitik ortamda dört bin dolar altı, küresel risklerin arttığı bir tabloda ise dört bin beş yüz dolar üzeri fiyatlamaların mümkün olduğunu vurguladı. Gram altın için yıl kapanışı beklentisinin beş bin yedi yüz elli altı bin Türk lirası aralığında olduğunu belirten Memiş, işçilik maliyetlerindeki düşüşün gram fiyatını bir süre stabilize ettiğini aktardı. iki bin yirmi altı için gram altındaki ana senaryoyu şöyle özetledi. Gram altında ilk teknik hedef sekiz bin Türk lirası. Eğer küresel ekonomilerde daralma ve jeopolitik risklerde sertleşme yaşanırsa, gram altının tarihte ilk kez daha yüksek bantlara yönelmesi ihtimal dışı değil. Memiş, yatırımcıya yönelik en net uyarısını da yineledi. Altın beş bin ya da altı bin oldu diye düşünmeyin. Önemli olan elinizdeki on gramı yirmi grama çevirebilmek. Fiyata odaklanan manipülasyona takılır. Düğün yapacaklar ve altın borcu bulunanların beş bin yedi yüz elli altı bin Türk lirası bandını değerlendirebileceğini söyleyen Memiş, altın olup nakit ihtiyacı bulunmayanlara ise şu tavsiyeyi verdi. Ev, araba, ticaret planınız yoksa mevcut altını koruyun. Sabırla bekleyen kazanacak. iki bin yirmi beş değerli metaller raporunu değerlendiren finans uzmanı İslam Memiş, gümüşün yılı zirvede kapattığını belirtirken, iki bin yirmi altı yılında altın fiyatlarının tarihinin en yüksek seviyelerini görebileceğini açıkladı. Memiş, önümüzdeki yıl hem altın hem de gümüşte sert dalgalanmaların yaşanabileceğini vurguladı. iki bin yirmi altı yılı için sert fiyat hareketleri uyarısı yapan Memiş, ons altında üç bin sekiz yüz dört sekiz yüz dolar aralığının yakından izlenmesi gerektiğini belirtti. dört bin dolar altı, gerilim dönemlerinde ise dört bin beş yüz dolar üzeri fiyatlamalar mümkün.
Memiş'in iki bin yirmi altı öngörülerine göre ilk hedef sekiz bin Türk Lirası. Ekonomik daralma, savaş riskleri ve jeopolitik gerilimlerin artması halinde beş haneli rakamlar mümkün. Uzman, özellikle uzun vadeli yatırımcıların altını elde tutmasının kazançlı olacağını belirtti. Altın beş bin oldu, altı bin oldu diye bakmayın. Önemli olan elinizdeki on gramı yirmi grama çıkarabilmek. Bekleyen kazanacak. iki bin yirmi beş değerli metaller raporunu değerlendirdiği Habertürk T V yayınında çarpıcı açıklamalarda bulundu. Memiş, gümüşün iki bin yirmi beş yılını tarihi zirvede tamamladığını ve bir Ocak'ta yaptıkları analizlerdeki gümüşün altını geride bırakacağı yönündeki öngörülerinin gerçekleştiğini belirterek, gram ve ons gümüş iki bin yirmi beşin şampiyonu oldu, altını tahtından etti dedi. Memiş, mevcut seviyelerden gümüş alımı yapılmasını önermedi. Yatırımcıları, teknik düzeltmeler ve altına gümüş rasyosunun yeniden yükselerek ons gümüşün destek seviyelerine çekilmesi için beklemeleri konusunda uyardı. Gümüşün altın kadar istikrarlı olmadığını vurgulayan Memiş, gümüş altın kadar istikrarlı değil, sabır şart dedi ve ekledi. Bir ayda altını tahtından eder ama aynı hızla sert düşebilir. Gümüşe giren yatırımcı mutlaka sabırla hareket etmeli. Ons altın hedefi, ons altın için üç bin sekiz yüz dört bin sekiz yüz dolar aralığının mümkün olduğunu belirtti. Gram altında ilk hedefin sekiz bin Türk lirası olduğunu açıklayan uzman, jeopolitik risklerin artması halinde ise tarihte ilk kez beş haneli rakamların on bin Türk lirası ve üzeri görülebileceğini söyledi. Son olarak ise altın yatırımcılarına altın elinde olan sabretsin, bekleyen kazanacak mesajını verdi. Altın fiyatlarının önümüzdeki dönemde nasıl şekilleneceği milyonlarca vatandaşımız tarafından merak ediliyor. Çünkü çok sayıda vatandaşımız yüksek fiyattan gram altın alıp beklemeye geçmişti. Yeni çeyrek altın alacak vatandaşlarımız da beş bin sekiz yüz Türk lirası seviyelerinden almak zorunda kalacak. Para piyasaları ve altın uzmanı İslam Memiş ise elinde bir gram altını bile olan vatandaşlar için çok önemli bir değerlendirmede bulundu. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, finans piyasalarının merakla beklediği iki bin yirmi altı yılına ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Memiş, gümüşün iki bin yirmi beşteki güçlü performansına dikkat çekerken, gram altın için tarihi zirveler öngördü. Gelişen jeopolitik riskler ve küresel ekonomik belirsizlikler nedeniyle iki bin yirmi altının altın ve gümüş için yüksek oynaklık içeren bir yıl olacağını belirtti. Elinde bir gram bile olan dikkatli olmalı diyen Memiş, uzun vadede gram altının on bin T L'yi aşabileceğini söyledi. Memiş'e göre iki bin yirmi beş yılı, gümüş yatırımcısının yüzünü güldüren bir dönem oldu. Özellikle sanayi kullanımının artması ve fiziki talebin yükselmesiyle birlikte gümüş fiyatlarında sert yükselişler yaşandı. Altın, gümüş rasyosunun yıl boyunca yüz ondan yetmiş iki seviyelerine kadar gerilemesi, bu yükselişi destekleyen en önemli faktörlerden biri olarak gösterildi. Gümüş, ons bazında elli dokuz doların, gram bazında ise seksen liranın üzerine çıkarak yılın kazandıran yatırım aracı oldu. İslam Memiş, gümüşün ani yükselişinin ardından yatırımcıların temkinli davranması gerektiğini vurguladı. Bu seviyelerden gümüş almak teknik olarak riskli olabilir diyen Memiş, özellikle altın-gümüş rasyosunun yeniden yükselmesini beklediğini belirtti. Volatil yapısı nedeniyle gümüşte sert düzeltmelerin mümkün olduğunu söyleyen Memiş, Gümüş hızlı çıkar, aynı hızla geri çekilebilir. Sabırsız yatırımcı zarar eder dedi. iki bin yirmi altı yılı için manipülasyon yılı ifadesini kullanan Memiş, yatırımcılara dalgalanmalara karşı hazırlıklı olmaları uyarısında bulundu. Ons altın için üç bin sekiz yüz dört bin sekiz yüz dolar arası geniş bir bant öngördüğünü dile getiren uzman isim, barış ortamında dört bin dolar altı, gerilimde dört bin beş yüz dolar üstü mümkün dedi. İç piyasada gram altın için yıl sonu tahminini ise beş bin yedi yüz elli altı bin Türk Lirası aralığı olarak güncelledi. Özellikle işçilik maliyetlerindeki düşüşün gram altını sabit tuttuğunu ifade etti. En dikkat çeken açıklamalardan biri ise uzun vadeli gram altın hedefiydi. İlk etapta sekiz bin Türk Lirası, ardından jeopolitik risklerin artması halinde on bin Türk Lirası seviyesinin görülebileceğini ifade eden Memiş, yatırımcıların fiyattan çok miktara odaklanmaları gerektiğini vurguladı. Altın beş bin mi, altı bin mi oldu diye bakmayın. Önemli olan elinizdeki on gramı yirmi grama çıkarabilmek diyerek yatırım stratejilerinde sabır ve planlı hareketin önemini hatırlattı. İslam Memiş, altını olan vatandaşlara ikiye ayrılmış bir strateji önerdi. Nakit ihtiyacı olanlar için beş bin yedi yüz elli altı bin Türk Lirası aralığı satış fırsatı olarak değerlendirildi. Ancak düğün, araç ya da ticaret planı olmayan yatırımcılara altını elinizde tutun, bekleyen kazanacak tavsiyesi verildi. Panik satışlardan kaçınılması gerektiğini belirten Memiş, fiyat değil, sabır kazandırır diyerek yatırımcılara soğukkanlılık çağrısı yaptı. Altın alan vatandaşların bu otuz maddeye dikkat etmesi gerekiyor. Sadece banka veya Hazine ve Maliye Bakanlığı yetkili müessese belgesi olan yerden alın. Mutlaka tarihli, kaşeli, seri numaralı fatura alın. Aldığınız altını hassas elektronik terazide kendiniz tartın.